Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin haftalık kapanışı nasıl geldi bunu konuşacağız ve enflasyon verisine gidiyoruz. Bu enflasyon verisinde nasıl bir fiyat atraksiyonu görebiliriz, bunları konuşacağız. Bir de bir tane altcoin anlatacağım sizlere. Binance'a yeni girmiş. Bunu zaten Twitter üzerinde duyurmuştum ama bir de bu videoda değinmek istiyorum o coin'e. Tabii ki de ne gerekiyorsa anlatacağım sizlere. İyi dinlemenizi öneriyorum ve hiçbir şekilde anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel öz görüşümdür, kendi düşüncelerimdir. Alıp almamak size kalmıştır diyorum. Hiç uzatmadan videomuza geçmek istiyorum. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza daha çok like atarsanız büyümemize çok çok yardımcı olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hiç bekletmeden direkt videomuza geçiyorum. Doyurucu bir video ile birlikte karşınızdayım. Enflasyon verisiyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yarın bu veri açıklanacak. Bu veri saat kaçta açıklanacak Türkiye saatiyle? 15.30'da, yani 3.30'da açıklanacak bu veri. Bu veriden beklenti 3,1. Önceki açıklanan veri 4,0. Şimdi ben ne bekliyorum? Her zaman güzel tahminler yürüttük ve enflasyon verisini aşağı yukarı hep doğru tahmin ettik bugüne kadar. Ama her zaman şunu anlatıyorum sizlere. Biz buraya enflasyon verisiyle veyahut da Powell'la, Fed'le gelmedik. Yani biz 16.500'de Fed buram buram faizleri arttırırken, tehditler savururken, yok %2 yok şöyle böyle derken biz ilk çeyrekte 28.000 dolarların geleceğini söyledik. Yani işin kısacası bunu bilsek de bir şey olmayacak, bilmesek de bir şey olmayacak. Bitcoin'in bulunduğu fiyatı çok önemlidir. Düşecekse veyahut da çıkacaksa. Yani biz o anda dipteydik ve isterse arkadaşlar farklı bir borsa daha çöksün veyahut da Amerikan borsaları çöksün, yine de bir şey olmayacaktı. Çünkü fiyat dipteydi. Bunu anlamanız lazım. Bitcoin'in fiyatı 21.000 dolardan 15.500'e düşerken sadece 15.500'e düşebildi ve orada arkadaşlar takılı kaldı. Bu bize çok büyük mesajlar içeriyor. Bu yüzden bu grafikleri iyi bir şekilde okuduğumuz için buradayız ve ileri görüşlülüğümüz için buradayız. Şimdi kısacası şunu söyleyeyim. Beklentimi yine her zaman olduğu gibi söyleyeceğim sizlere. Ben de düşüncemi sizlerle birlikte paylaşacağım. Ama unutmayın ki bu veriyi tahmin etsek bile her zamanki gibi bir şey değişmeyecek. Bu grafik üzerindeki fiyat atraksiyonlarını bilmemiz gerekecek ve bunları öngörmemiz gerekecek. Bunları öngöreceğiz diye umuyorum. Konuşacağız zaten. Öncelikle 3,1 gibi bir beklenti var. Ben bunun 3,2 ila 3,5 arasında geleceğini düşünüyorum. Yani beklentinin bir tık üzerinde gelmesini bekliyorum. Niye? Çünkü geçenki açıklanan veri arkadaşlar 4.0. Bu sefer beklenti 3,1. Beklenilenin bir tık üstünde geleceğini düşünüyorum. Bu yine olumlu olacak. Bu yine enflasyonun düştüğünü gösterecek. Çekirdek enflasyon hala da olduğu yerde duruyor. Bunu da unutmayın. Gördüğünüz gibi kaç aydan beri arkadaşlar beklenileni karşılıyor ama buranın da fazla düştüğünü görmüyoruz. Ama insanlar tabii ki de buraya dikkat ediyor. Yani benim dediğim gibi kısacası beklentim 3,2 ila 3,5 arası olacaktır. Beklenti gibi gelirse olumlu olur. Beklenilenin altında da gelirse olumlu olur.
Ama bu son enflasyon verisi bundan sonra arkadaşlar bir tık böyle hani coinlerde ölü kedi sıçraması olur ya, enflasyonda da bunu görmemiz çok büyük ihtimal. Yani ne demeye çalışıyorum? Mesela bu enflasyon verisi beklenilenin de altında geldi. Cidden 2.8 açıklandı veyahut da 2.9 açıklandı veyahut da beklenilen gibi geldi, düştü. Sonraki enflasyon verilerinde 2.8'den bir anda 3.5'e veyahut da 3.7'ye fırladığını görme ihtimalimiz var veyahut da bu sene içerisinde. Bu yüzden böyle bir sıçramadan sonra o enflasyonu düşürebilirler diye düşünüyorum. Çünkü Fed'de faiz artışına devam edeceğiz falan diyor. Oralarda takip ediyorum. Bilginiz olsun. Ben zaten bu kadar Fed'e önem veren veyahut da konuşan birisi değilim. Ama yine de bu piyasanın içerisindeyiz. Sizler için konuşuyorum. Global ekonomiyi takip ediyorum ama ben kripto para kanalıyım ve bunu en iyi şekilde temsil ediyorum. En iyi şekilde sizlere anlatıyorum. Bunları takip etmemeniz gerektiğini söylüyorum. Çünkü biz bono veyahut da tahvillere veyahut da o ülkeye yatırım yapan, o ülkenin piyasalarına yatırım yapan bir birey değiliz. Ama siz cidden Amerika'nın piyasalarına veyahut da herhangi bir ülkenin piyasalarına yatırım yaparken bunları cidden ciddiye almanız gerek. Ama kripto paralar bunlarla bağlı gibi gözüküyor başından beri. Hiçbir şekilde bağlı olduklarını düşünmüyorum ta başından beri. Yine de biz konuşalım. Ha, grafik üstüne geldiğin zaman cidden enflasyon verisi olduğu zaman veyahut da FED faizi arttıracağı zaman çok büyük volatiliteler oluyor. Bu da bu işin tadı, tuzu, biberi öyleymiş gibi bir izlenim veriyor. Ama bu piyasa karar verdiği zaman ne FED, ne faiz, ne enflasyon verisi dinlemez. Siz de diyorsunuz para basılacak. Arkadaşlar dünyadaki en büyük para bolluğunun olduğu dönemdeyiz ama dağılmıyor ve girmiyor. Bunun girmesi için hikayeler yazılması gerek. Bu da FED tarafından değil, başka yerler tarafında. Gördüğünüz gibi ETF başvuruları oluyor. Yani milyonlarca şey oluyor ama Bitcoin'in fiyatı hala da 30.000 dolarda. Birçok şeyi çağrıştırıyor bizlere. Şimdi geçelim grafik üstünde bazı şeyleri sizlere anlatayım. Neler yaşanabilir, neler olabilir, bunları konuşalım sizlerle birlikte. Beklentimi sizlere anlattım. Öncelikle enflasyon verisi eğer ki arkadaşlar beklenilen gibi gelirse şöyle bir yapımız var. Bakın çok güzel bir yapı bu. Gördüğünüz üzere bir günlük bazda başlayalım. Ondan sonra 4 saatlikte daha güzel bir yapı bizi bekliyor. Burada bir yatay süreç var. Gördüğünüz üzere zaten bunları konuşuyoruz. Daralım var burada. Ve baktığım zaman 15 dakikalık bazda ben bu grafiği izlediğim zaman mumlar zayıf ilerliyor. Yani böyle bir zayıf izlenim var Bitcoin'de ama yine de burada tutunmayı becerebiliyor. Bu bize ne çağrıştırıyordu? Geçenki videoda konuştuk. Eğer ki bu yapı bozulursa, bu yapı bu arada yükseliş temsil ediyor. Bu yapı yükseleceğim ben diyor. Ama bu yapı yükselmeden önce aşağı doğru fake hareket olup yani 28.000 dolarlara kadar, 27.900'lere kadar bunu konuştuk. Bu olursa korkmayın diyorum. Çünkü bu olduktan sonra V atar ve ondan sonra o dediğimiz 32.000'ler 33.000'ler gözükür. Bizim sıradaki hedefimiz nedir arkadaşlar? 28'e düşse bile 34 ile 36 arası. Bu yüzden bunun görüleceğini düşünüyorum. Şimdi bu grafiğe bir de 4 saatlikte bakmakta fayda var. Bakın 4 saatlikte 200 günlük hareketli ortalama şu an 28.000 2738 bölgesinde. Burası güzel bir çağrışım yapıyor. Yani fake atma oranı biraz daha düşüyor. Buraya direkt milimetrik çöktüğünü görebiliriz. Altında kapanış yaptıktan sonra gittiğini görebiliriz. Ama uzun bir kapanış olmayacaktır diye düşünüyorum bu noktada. Çünkü Bitcoin ne zaman bu şekilde güzel bir konsolide sürecine gitse bunu yükselişle taclandırmıştır. Ama dediğim gibi fake bir düşüş olma ihtimali her zaman vardır. Biz altcoin yatırımcısıyız ve altcoin'lerimiz çıkmıyor. O kadar önemli noktadayız ki bir tık kaldı. Onu da zaten birazdan sizlere anlatacağım. Bunu bir bitirelim. Bu yüzden arkadaşlar bu yapının öyle ya da böyle ben yükselişle sonlanacağını düşünüyorum. Ve bu yükseliş nereye kadar sürebilir? Dediğim gibi 34 ile 36 seviyesi ama şu nokta çok önemli. Bu noktayı da sizlere söylüyorum. 32.350 seviyelerine kadar. Bu noktanın kırılımını görürsek dediğim gibi 34 ile 36 seviyesine gidebiliriz. Burası bizler için çok önemli olacaktır. Şimdi 4 saatliğe bir kez daha dönüyorum ve bu grafiği sizlere son kez yorumluyorum. Diyelim ki yarın zaten enflasyon verisi açıklanacak ve bu enflasyon verisiyle birlikte yukarı doğru olumlu olması takdirde yukarı doğru görebiliriz bu fiyatı. Yani buranın kırıldığını görebiliriz. Buranın da kırılımı nerede onaylanıyor? 31.300'lerin üzerine 4 saatlik kapanımla burası kırıldı der bu grafik bize. Ama bura aşağı yönlü kırılıyorsa neresinin altında kapatması lazım? 29.800'lerin altında kapatması lazım. Daha 2 hafta 3 hafta önceki analizlerimiz, yani tam bu noktadaydık bu analizi yaparken. Bu yüzden bu noktaları takip etmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Enflasyon verisi eğer ki dediğim gibi açıklanırsa, yani beklenilenin üzerinde 3,2 ila 3,5 arasında açıklanırsa önce arkadaşlar bir düşüş oluyormuş gibi olup ondan sonra yine çıkabilir. Bu yüzden Bitcoin şu anda yatay bir süreçte. Burada bir şık var. Ya arkadaşlar fake 28.000 dolarlara veyahut da 27.900'lere düşecek. Oradan V yapıp ondan sonrasında 32.350'leri deneyecek. Veyahut da buradan direkt kıracak. Ve buradan direkt kırdığı zaman dediğim gibi 32.350 seviyesini deneyecek ve oraya geçmesiyle birlikte çok hızlı 34 ile 36 yapacağız. Şimdi biz Bitcoin'i konuşuyoruz ama dediğim gibi altcoin yatırımcısıyız biz. Artık bu bir tık dediğim olay ne olacak? Bunu konuşalım. Tek bir senaryoyu anlatacağım sizlere. Hatırlarsanız senaryoları çiziyorduk dominans bazında ve bunları sizlere anlatıyordum. O senaryo arkadaşlar şu. Tek bir senaryo şu anda anlatacağım ve diğerlerinden bağımsız. Şu anda hani Temmuz ve Eylül arasında altcoin'lerde çıkış bekliyorum demiştim ya. Hala daha geçerli. Sözümün arkasındayım. Ve bunun arasındayız. Sabırlı olun. Ben 2022'de yapay zeka derken bunlar hemen gerçekleşmedi. Ve hatta 2022'de Bitcoin ölürken 15.500'e düşerken ilk çeyrekte 28.000 dolarların görüleceğini söylerken yine bir şey değişmemişti. İlk çeyreğe girdik. İlk çeyrekte ne ayları var? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Değil mi? Nerede gördük ilk çeyrekte 28.000 dolarları?
Mart ayında gördük. Yani 2 ay gecikti. Anlatabiliyor muyum? İlk çeyrek veriyorum size. Burada da Temmuz'la Eylül arası diyorum sizlere. Bu olay şu. Burada bir milim olay kaldı. Dominans şu anda yataya geçti arkadaşlar. Bu Temmuz'la Eylül arası bu zemin olgunlaşırsa, bu zemin olgunlaşırken de bu dediğim 52.45 52.40 seviyelerine temas gelirse ben buradan red yiyeceğini düşünüyorum. Ve bunun red yerken Bitcoin'in de yataya geçeceğini ve hatta Bitcoin'de düştükten sonra dominans ile birlikte arkadaşlar bu ne olur? Dominansla birlikte Bitcoin düşerse altcoin'ler fazla ezmez. Ama Bitcoin düştükten sonra Bitcoin'den para çıktığı için o Bitcoin'in düşüşünün hafif hafif çıkışıyla birlikte sırası gelen altcoin'lere para girer. Benim beklentim şu. Zaten düşük market cap'li altcoin'lerden çıkış bekliyordum Temmuz ve Eylül arasında ve onlardan çıkış görüyoruz şu anda. Farkındaysanız PNet olsun, XWorld olsun, çoğu coin'den. Burada tek bir senaryo var. Ya bu noktaya temas ederiz Temmuz ve Eylül ayı içerisinde biraz gecikir olay ve hatta arkadaşlar buraya temas etmeyiz. Gerekli koşulları oluşur bu 3 ay içerisinde Eylül'e kadar. Bu oluştuktan sonra da o dediğim Temmuz ve Eylül ayı içerisindeki 2x'lik 3x'lik çıkışları görürüz. Ama insanların çok büyük bir beklentisi var. Bu da olabilir. Bunları yine konuşuruz. Önce Bitcoin bir gitsin, bir konuşalım. Çünkü biliyorsunuz benim öngörülerimi ve bu öngörülerde bulunabilmem için bazı olayların gerçekleşmesi lazım. Uzun vadeden bahsediyorum sizlere. Bunlar da gerçekleştikten sonra gelip çatır çatır yine konuşacağız sizlerle birlikte. Üzülmeyin altcoin'leriniz çıkmıyor diyor veyahut da sıkılmayın. Sürekli baktığınız zaman bir şey değişmeyecek. Bunun bilincinde olun. Kötü bir piyasanın içerisinde değiliz. Evet, Bitcoin çıktı ama altcoin'lerimiz çıkmadı. Bunu zaten biliyorduk. Buna hazırlıyordum sizleri. Dominans gelmiş 51'lere 52'lere sevineceğinize ağlıyorsunuz. Burası ne kadar yükselirse o kadar olumludur. Ben size diyorum, temennim ben yanılayım. Burası kırsın gitsin. Altcoin'ler bir dip daha yapsın. Ben buna kabulüm. Ama böyle olacağını düşünmüyorum ve görmüyorum da. En istediğim senaryo böyle olması. Altcoin'lerimiz yine düşsün. Ama böyle bir şey görmüyorum şu anda. Temmuz Eylül arası çıkış gelecek diyorum hala da. Bakalım belki yine gecikecek. Yani Temmuz Eylül diyorum ama belki bir ay rotarlı olacak, 2 ay rotarlı olacak. Bunu göreceğiz hep birlikte. Zamanın cevaplandırabileceği bir soru bu zaten. Her zaman olduğu gibi. Her zamanın cevaplandırabileceği soru dediğimde de her zaman doğru analizler yapmış oluyoruz ve zaman cevaplıyor. Zaman bize gösteriyor. Bu yüzden ben buranın bir tık temas sağlayacağını düşünüyorum. Bu olursa biraz gecikir olay. Bu olmazsa zemin hazırlanıyor şu andan. Buradan da gevşeriz 48'lere, 47'lere, 46'lara, bu noktalara. Bu noktalara gevşerken de 2x, 3x çıkışları görürüz. Bu dominans düşsün. Hadi Bitcoin'de düşsün. Bu şekilde bir çıkış olmaz. Şu şekilde bir çıkış olur. Bitcoin dominans düşerken ya Bitcoin yatay gidecek ya da Bitcoin çıkacak çok yavaş bir şekilde. Bu şekilde altcoin'lerde hızlı yükselişler görürüz. Yani her senaryoda görmeyiz. Bunun da bilincinde olmanızı istiyorum. Bu şekilde, bu yüzden endişe, panik, stres yapmamanızı diliyorum. Ben buradayım. Her türlü yanınızdayım. Cidden özledim ya müzikle birlikte vurup girmemizi. 4 aydır vurmuyoruz. Şimdi o coin'i anlatayım size arkadaşlar. Binance'a yeni girdi bu coin. Oldukça riskli.
Onu sizlere söyleyeyim. Ama temeli güzel. Ben temelden yola çıkıyorum. Şimdi bu grafiğe baktığın zaman bir şey göremezsin sen bu grafikte. Ama ben görebilirim temelim ile birlikte. 250 milyon adet dolaşımda 2 milyar var. Bu daha da çok dolaşıma girecek. 300 milyon olacak. 350 milyon olacak. Özellikle 8 Haziran'da staking olayını başlattı. Bu fiyata ilk başta kötü olarak yansıyabilir şu anda olduğu gibi. Ama bunun long short yeri deli dönüyor. Acayip short açanlar var. Long açanlar da 32-30 seviyelerinde patlıyor. Bu yüzden çok volatil bir coin ama cidden büyük bir ekmek var bunda. Temelim bana şunu söylüyor. Uzun vadede iyi değil. Orta vadede iyi değil. Ama böyle bir aylık bir süre içerisinde iyi olduğunu düşünüyorum. 30 sente düşse bile. Oradan %80, %70 karları vereceğini düşünüyorum. 40 sentten alsak bile 42 sentten. Ben 41 sentten aldım. Bilginiz olsun. Normalde stop koymuştum ama kaldırdım. Öyle duruyor. 30 sente düşeceğini bile bile tutuyorum şu an elimde. Oraya düştüğü zaman ekleyeceğim. Düşmezse eklemem bu konumdan. Bilginiz olsun. Buralarda bence güzel seviyeler. 32 sentler, 30 seviyeleri. Şimdi bakın grafikte şunu anlatayım size. Temelle tekniği birleştiriyorum. Öncelikle teknik bana söylüyor ki aynı ID gibi bir grafik var ama her zaman ID gibi olacak diye bir kaydı yok. Yeni çıkmış, pump'ını yemiş arkadaşlar, sonrasında düşmüş. Düştükten sonra yükselmiş 56'ya kadar, sonra burayı kırmış. Bence burası kırıyor gibi yapıyor ve o longçuları 32'lerde 33'lerde patlıyor. Onu sizlere söyleyeyim. Bu yüzden bu teoriyle birlikte 30 sentlerin dip olabileceğini öngörebiliriz. Ha burayı kaybederse cidden sıkıntı. Riskli, ona göre riskinizi yöneterek girmenizi isterim. Bu herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece gördüğümü anlatıyorum ve değerlendirdiğimi anlatıyorum. Çünkü çok hızlı yükselecek eğer ki yükselirse. Bunun bilincinde olun. Bu yüzden bu grafiği ben fake olarak görüyorum. Temeli zaten uygun. Market cap'i nerelerde? 89 milyonlarda bir DeFi projesi. Dediğim gibi staking olayını başlattı. Bu olay dolaşanına arz sokacaktır. Olumsuzdur esasen ama kilitli olduğu için satış baskısına da uğramayacaktır bir yandan. Bu da çok olumlu. Ha bedava kazanılan mavlar satılabilir ama o fazla da etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Şu anda cüzdanlarına da baktığım zaman Binance'ın cüzdanlarına transferler söz konusu. Yani kısacası temel ve tekniği olumlu. Buradan ne hedef verebiliriz? Bakın öncelikle hedefimiz neresi olabilir? 52 centten %45 ve ben bu coin'in 65 centlere 70 centlere ulaşabileceğini düşünüyorum. Belki daha yukarılara ama 30 sente ilk temas eder sonra buralara gider, bunu bilmiyorum. Yine de 30 centle 40 cent arası bence alım konumudur diye düşünüyorum. Bilginiz olsun ama 30 centin altı cidden stop olunması gereken bir bölge. Onu da sizlere söyleyeyim peşin peşin. Elimden geldiğince videolar çekip bilgilendirmeye çalışıyorum. Bildiğiniz üzere yaz ayındayız. Hepimiz yoğunuz. Kafa dinliyoruz. O kadar da bakılması gereken bir piyasa yok. Kafanızı dinleyin. Her zaman sürekli buraya baktığınız zaman bir şey değişmiyor. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Chiliz de kötü bir noktada değil. Chiliz'e de önem vermenizi isterim. 0098'ler, 0.095'ler önemli konum olacaktır. Bu noktalarda görülecektir diye düşünüyorum Chiliz'de. Neden arkadaşlar? Çünkü Chiliz'in Bitcoin paritesi çok önemli bir noktaya retest attı. Bu noktada neresi oluyor biliyor musunuz? 2020 seviyesi. Gördüğünüz gibi tam milimetrik olmasa da önemli bir konuma düştü ve buradan alacağı tepkiyle birlikte buraya kesinlikle temas edilecektir 359 seviyesine. Yani bildiğiniz üzere zaten Chiliz piyasa kötüyken bile çıkabilecek projelerden bir tanesi. Bence portföyde yer verilmesi gereken isimlerden bir tanesi. Hem uzun vadeli hem de orta vadeli diye düşünüyorum. Yani vurulacak para var. Bu da yüksek market cap'lilerden bir tanesidir. Bu şekilde anlatacaklarım. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.